Hoş geldiniz, ben Tuğçe. Bugün sizlerle birlikte yumuşacık sütlü bir ekmek yapacağız ve bu şekli nasıl yapacağımızı göstereceğim. Hemen başlayalım. Önce bir bulamaç yapıyoruz. Bir çorba kaşığı un ve yarım su bardağı suyumuzu sulu bir muhallebi kıvamına gelinceye kadar pişiriyoruz. Sonrasında genişçe bir kaba unumuzu, sütümüzü, bir çorba kaşığı tereyağımızı, bir yumurtamızı, bir paket instant mayayı koyuyoruz ve hazırladığımız karışımı ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı şeker ve bir çay kaşığı da tuzumuzu ekleyip güzelce yoğuruyoruz. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuza şekil verip bir saat mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalanan hamurumuza istediğimiz gibi şekil verip ekmeğimizi yapabiliriz. Benim yaptığım örgü şekli için hamurumuzu 12 eşit parçaya bölüyoruz. Her bir parçayı tek tek yuvarlayıp kenara alıyoruz. Sonrasında elimizi hafifçe yağlayıp rulo şeklinde açıyoruz. Bu aşamada hamurlar kopabilir. Tekrar yoğurup tekrar yapabilirsiniz. 12 parça yaptıktan sonra bunların 6 tanesini susama bulayacağız. Hamuru hafifçe nemlendirip bulayabilirsiniz. Şekil vermeye geldi sıra. Ortaya genişçe bir kase koyuyoruz ve hamurlarımızı ikili ikili eşliyoruz. Bir susamlı bir sade olacak şekilde. Her ikiliyi bir diğerinin üzerinden geçirerek yıldız şekli vermeye çalışıyoruz. Ve sonuncuyu ilkinin de altından geçirip ilk şeklimizi tamamlıyoruz. İlk şekli tamamladıktan sonra birbirlerine bakan uçları birbirlerine doğru çekerek ters taraflara doğru itiyoruz. Bunu her turda tekrarlıyoruz ta ki en uçtaki kısımlar kısacık kalana kadar. En uçta minicikler kaldıktan sonra onları da yine birbirlerine doğru hafifçe çekerek alta doğru kıvırıyoruz. Böylelikle örgü bir simit elde ediyoruz. Kaseyi ortadan kaldırıp kenarları da iyice kıvırdıktan sonra yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye şekli çok da bozmadan taşıyoruz. Üzeri için yarım çorba kaşığı süt ve bir yumurta sarısını güzelce karıştırıp özellikle susamsız kısımlara doğru sürüyoruz. Hamurumuza yumurtalarımızı sürdükten sonra üzerini kapatıp yarım saat daha mayalandırıyoruz ve önceden ısıttığımız 180 derece fırında 45-50 dakika kadar pişirip afiyetle yiyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.